Bu kürü kullanarak bir ayda 4 kilo verebilirsiniz. Diğer zayıflama kürlerinin aksine nohutlu elma sirkesi yemekten sonra değil, yemekten önce tüketiliyor. Kürü uyguladıktan sonra bir bardak su veya bir şişe maden suyu tüketmek de etkisini arttırıyor. Nohutlu elma sirkesini de hazırlamak oldukça kolay. Kavanozun içerisine yaklaşık bir çay bardağı kadar nohutu ekleyip yıkıyoruz. Güzelce süzdürdüğümüz nohudun üzerine bir su bardağı kadar elma sirkesi ekliyoruz. Kavanozun üzerine ışık geçirmeyecek şekilde bir örtü ile kapatıp karanlık bir yerde 3 gün bekletiyoruz. Ardından bitene kadar buzdolabında muhafaza ediyoruz. Bağırsakları temizleyen bu doğal tedavi parazit dökmeye de yarıyor. Sabahları aç karnına çocuklar için birer adet, büyükler için 2 veya 3 adet yiyiniz. Sirkeli nohut bol vitamin ve mineral içerdiğinden oldukça faydalı. Bu yüzden de vitamin eksikliği olanların tüketmesinde fayda var. İçerdiği doğal lif sayesinde kabızlığı da tedavi ediyor. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi, paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın. Şimdiden teşekkür ediyorum. Bol şifalı günleriniz olsun.